Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde reel sayılar, gerçek sayılar dediğimiz, yani irrasyonel sayıların tanımlarıyla ilgili biz işlem yapacağız. Şimdi baktığınız gibi kök dışına çıkamayan sayılara biz ne diyoruz? İrrasyonel sayılar. Hatta şimdi önce rasyonel sayı kavramına bakalım. Şimdi şu önce rasyonel sayı kavramı, ona bakalım. Şimdi şu A ve B birer tam sayı. Önce rasyonel sayı nedir? Sonra gerçek sayı tanımı. A ve B şeklinde iki tam sayı oranı yazabilen sayılara biz ne diyoruz? Rasyonel sayı diyoruz. Yani beş, beş virgül iki üç, sıfır üç. Bunların hepsi rasyonel sayılardır. Düzen devirlerin hepsi rasyonel sayılardır. Bakın ne diyor? İkinci olay, tam kare sayıları olmayan sayıların karekökleri rasyonel sayı belirtmediği için iki tam sayının oranı şeklinde yazamayız. Yani irrasyonel diyor. Yani kök dışına çıkamayan sayılar. Biz kök üç, kök beş, kök yedi gibi bunlara ne diyoruz biz? İrrasyonel sayı, yani kök dışına çıkamayan sayı diyoruz. Mesela bunların içerisinde pi. Pi de bir irrasyonel sayıdır. üç virgül on dört, on beş, yüz elli dokuz, iki yüz altmış beş diye gider. Demek ki biz kök dışına çıkamayan sayılara biz ne diyoruz? İrrasyonel sayı diyoruz. Şimdi bunlarla ilgili işlemler yapacağız. Hangisi rasyonel, hangisi irrasyonel olduğuna işaret koyacağız. Pi nedir? İrrasyonel sayı. İ, irrasyonel sayı. dört bir rasyonel sayıdır. Evet, kök iki kök dışına çıkamadığı için irrasyonel sayıdır. Bu dört yüz kırk bir yirmi birin kareköküdür. Eksi yirmi birdir. Bu bir rasyonel sayıdır. beş rasyonel sayı. Tam sayıların hepsi rasyonel sayılar biliyorsunuz. Bu bir bölü sekiz, bir bölü sekiz bir rasyonel sayı. Evet. yedi üzeri sıfır bir demektir rasyonel sayı. Kök dışına çıkamayan irrasyonel sayı. iki yüz yirmi birin karekökü yok. O da bir irrasyonel sayı. yüz kırk dokuzun da karekökü yok. O da nedir? Bir irrasyonel sayıdır. Demek ki irrasyonel sayı kavramını, rasyonel sayı kavramını bilmek zorundayız. Şimdi buna bakalım. iki yüz yirmi beşin karekökü on beş. Rasyonel sayı. doksan, üç kök on. İrrasyonel sayı. Kök üç. İrrasyonel yedi. Rasyonel sayı. Kök pi. Bu da bir nedir? İrrasyonel sayı. Kök on altı eksi dörttür. Rasyonel sayıdır. bir rasyonel sayı. yedinin karesi rasyonel sayı. iki virgül ondalık sayı rasyonel sayı. Düzenli devirlerin hepsi Q'dur.
Düzenli devirlerin hepsi ondalık sayı grubuna girer. Çünkü düzenli devirlerin hepsi rasyonel sayı ifade edilebilir. Şöyle yani bakın. Burada bir tane yapalım. Ne yapalım ben? bir virgül üç. Nedir bu? sıfır virgül üç, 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 üç diye gider. sıfır virgül üç. Biz matematikte neyi biliyoruz? Daha önce söylemiştim. Yine de hatırlatayım ben size. Şurada renk olarak bakın. sıfır virgül sıfır, sıfır virgül bir, sıfır virgül nasıl yazıyor bu? sıfır virgül iki, sıfır virgül Allah'ım ya nasıl bir şey bu ya? Şöyle yazalım. sıfır virgül üç, sıfır virgül iki ne demektir? üç bölü dokuzdan bir virgül üç demektir. sıfır virgül iki çizgi iki bölü, onu hatırlatalım. iki bölü dokuz demektir. sıfır virgül sıfır virgül dört çizgi dört bölü dokuz demektir. Evet. Onları biliyoruz. Şimdi buna göre yaptığımız zaman şu olay bu. sekiz üzeri bir, bir bölü sekizden rasyonel sayı. Kök yirmi dört kök dışına çıkamayacak irrasyonel sayı. Kök beş irrasyonel sayı. sıfır rasyonel sayı. bir bölü on ondalık sayı. Rasyonel sayı. Bu rasyonel sayı, rasyonel sayı, rasyonel sayı, rasyonel sayı, irrasyonel sayı. Çünkü neden? Kök dışına çıkamayan sayılar. Geldik buraya. Kök yüz, on. Bir rasyonel sayıdır. Bu on kök on irrasyonel sayıdır. Bu irrasyonel sayı köklü bir ifade. Bu da köklü bir ifade, irrasyonel sayı. seksen yedi tam sayı, rasyonel sayı. Kök yetmiş iki, altı kök iki irrasyonel. yüz yirmi bir, on bir demektir. Q, kök altmış dört sekiz demektir. Bu bir demektir, sıfır demektir. Hepsi rasyonel sayı. Demek ki bu kavramları iyi biliyoruz. Şimdi buna baktığımız zaman bu tabloya bakıyoruz şimdi. Bu tabloda nelerin irrasyonel sayı olmadığı. Şimdi sekiz bölü dört, sekiz dörde bölersem nedir? Bir doğal sayıdır. Evet. Bir doğal sayı. Tamam. sıfır iki iki değil.
Bu on iki kök üç. üç bu bakın on iki kök on iki nedir? iki kök üç. iki kök üçten iki kök üç çıkarsa sıfır. Evet, bir doğal sayıdır. Bir doğal sıfır, bir doğal sayı. Ondalık sayı doğal sayı değildir. sıfır virgül sıfır bir. Bu da değildir. Hayır, bu da eksi pi eksi sıfır dört sıfır virgül kaçtır? sıfır virgül iki doğal sayı değildir. dokuz yedi on altı karekök dört bir doğal sayıdır. üç yüz otuz altı, bu kaç? otuz altı on sekiz bir doğal sayıdır. yirmi beş beş kök iki doğal sayı değildir. Baktığımız zaman şimdi bakın bu bir doğal sayı, bir doğal sayı, bu bir doğal sayı hangisi? Şunların hepsini bir sildiğimiz zaman, gördüğünüz zaman bakın. Ha, bu bir doğal sayı değil. Neden? Eksi sayılar doğal sayı değildir. Eksi sayı çünkü doğal sayılar sıfır, bir, iki, üçten gider. Bu eksi on sekiz olduğu için bir doğal sayı olmayacaktır. Tam sayı bakıyoruz. Evet. Demek ki şimdi her doğal sayı bir tam sayıdır. Her tam sayı, rasyonel sayı hepsi bir çift. Baktığımız zaman şunu kapatalım, şunu da şunu da kapatalım. Bu bir tam sayı mı? Evet. Bu bir tam sayı. Bakın bu bir tam sayı bu. Okey. Bu sıfır virgül tam sayı değil. Bu tam sayı, sıfır tam sayı. Evet, bu tam sayı. Bu tam sayı değil, tam sayı değil. Tam, bu bir tam sayı. Evet. Tam sayı. Bu da bir tam sayı değil. Demek ki buna baktığımız zaman bakın bir, iki, üç tam sayılar olacaktır. Rasyonel sayı mı? Evet. Her tam sayı rasyonel sayı. Evet. Bunların hepsi rasyonel sayıdır. All of them, bunların hepsi rasyonel sayı. Pi irrasyonel sayı. Değil mi? Demek ki bu kök pi irrasyonel sayı. Bu da nedir? beş kök iki olduğuna göre bu nedir? İrrasyonel sayı. Rasyonel sayılar grubuna girmiyor. Şunu da kardeşim, bu gerçek sayı dediğim gibi hepsini yazabiliriz. Bütün sayılar gerçek sayılardır. İrrasyonel sayılar demin işaretlediğimiz bakın pi ile bu bir nedir? İrrasyonel sayıdır. Buna ne yapacağız? Dikkat edeceksiniz. Tabloya baktığımız zaman. Bakın tabloya baktığımız zaman demek ki bu bir doğal sayı. Bu sıfır çünkü. Bu iki. Değil mi? Bu on altının karekökü dört. Bu eksi on sekiz. Bu da beş kök iki değil zaten. Tam sayı. Bu bir tam sayı. Ondalık sayı. Bu sıfır çünkü. Bu da sıfır. Tam sayı. Değil, değil. Bu tam sayı. Bu da tam sayı değil. Evet. Rasyonel sayılar. Yani irrasyonel sayıyla bu hariç hepsi. Bu da sıfır virgül sıfır iki kök içinde çıktığı için sıfır virgül iki. Rasyonel sayı sıfır virgül dördün karekökü iki, sıfır virgül dört bölü on iki kök kök, evet bu dedi. Ne demiş? Aşağıda verilen bayrak kutu sayılar çarpımında irrasyonel sayıları oku bakalım.
beş kök üç ile kök üç çarparsam evet uyar. Ama bununla çarpı uymaz. Bu olmaz. Sadece bu uyacaktır. Çünkü kök üç ile kök üçün çarpı bakın. Kök üç çarpı kök üç nedir her zaman? üçtür. Bunu bilecekti. Geçen derslerde söylemiştik. Kök on sekiz içinde ne vardır? üç kök iki vardır. üç kök iki. Kök iki olan başka çarpan nedir? Bu var. Bu dört demek sadece bu vardır. Bu. Sadece bu çarpan var. Kök beş. Bu kaç? üç kök beş. Bu üç kök beş. Bu uyar. Bu beş kök beş uyar. Bu beş bölü hepsi uyar. Bu uymaz. Sadece ikisi uyacaktır. Bu uymayacaktır. Onları sayı kalacaktır. Bu on iki, otuz altı tam sayı. Tam sayı. Bu uyacaktır sadece. Bunlar altı tam sayı. Kök ikinin, otuz ikinin içinde ne vardır? dört kök iki vardır. Ben kök iki ile çarparsam tam sayı olur. Bu uyar. Evet. Bu dört kök iki kök iki ile sadeleştir. Bu da uyar. Bu dört, bu da uyar. Tam sayı olduğu için all of them hepsi niye ki? Ha, bu dört kök iki kökte olmaz. Doğru. Kök iki yapısı yok. Buna baktık. sıfır virgül dört nedir? iki bölü on ondalık sayı. Ondalık sayı olduğuna göre ondalık sayı bunların hepsi köklü. Sadece bu vardır. Diğerleri olmaz. Buna baktım ben. Kök on beş, kök on beş, on beş ile on beş çarpacağım. Hepsi olacaktır. bir, iki, üç. Hepsi uyar. Çünkü hepsi çarparsam bir tam sayı çıkar. Buna baktığımız sekiz kök ikinin içinde ne vardır? iki kök iki vardır. Demek iki kök iki kök iki ile çarpacak uyar. Kök iki götürecek uyar. Bu yedi kök uyar. Hepsi uyacaktır. Evet. Buna baktık. Çeşidini belirleyelim. üç kök iki, yedi kök iki, dört, yedi kök iki. Bu kaç? Ee, irrasyonel bir sayıdır. İrrasyonel sayı yedi kök iki. Buna baktığımız zaman kök iki, dört kök iki. Bu da bir irrasyonel sayıdır.